Milli mücadeleye destek olmak için canı pahasına savaşan Karakol Cemiyeti'nden Yeni Bahçeli Şükrü'ye, Hamza grubundan Yüzbaşı Şeyfettin'e, Mim Mim grubundan Topkapılı Mehmet Canbaz'a selam olsun. Selam olsun. İmalatı Harbiye'den Eyüp Bey'e, Benzerci grubundan Ahmet, Benzerciye Ferhat grubundan Mustafa İzzet'e selam olsun. Selam olsun. Kuvacı kahramanlar Yahya Kaptan'a, Ali Çetinkaya'ya, Şahin Bey'e, Sütçü İmam'a ve Ahmet Hulusi Efendi'ye selam olsun. Selam olsun. Kadınlarımız Ayşe Çavuş'a, Halime Çavuş'a, Asker Samiye'ye, Melek Hanım'a, Tayyar Rahime'ye, Kara Fatma'ya, Gönderesli Makbul, Makbule'ye bir selam olsun. Selam olsun. Daha önce de Çanakkale'de, Conkbayırı'nda, Kemal yerinde ve daha sonra Adana'da, Maraş'ta, Sakarya'da, Urfa'da, Afyon'da, Antep'te ve İzmir'in dağlarında Mustafa Kemal'lere selam olsun. Selam olsun. Selam olsun. Selam olsun. Selam olsun.
Gerçekten çok eğlendim buradayken bisiklet, özellikle bayağıdır bisiklet sürmüyorum. Bir de arkadaşlarımla beraber sürmek hoşuma gitti.
Çocuklar, bugün yirmi üç Nisan Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Bugünkü etkinlik için e, Çaykur Rizespor ailesine ve Emre Hoca'ya teşekkür ederiz. Çocuklar yirmi üç Nisan bayramını doyasıya sahilde kutladılar. Bisiklet.
Ukraynalı dostlarımız ve bizim açımızdan güzel bir etkinlik oldu. Çocuk bayramı herkesi kutluyorum.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never
Bisikletler hareketten dairenin etrafında.
Haydi, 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 haydi.
Birimiz hepimiz, birimiz hepimiz, birimiz için. Hepimiz birimiz için. Oyna, oyna, güzel oyna, güzel oyna. Pes etme, pes etme, pes etme, pes etme. Bir, iki, üç, Çaykur Rize. Hepinizin bayramı kutlu olsun.